Alışma bana, ne yapacağım belli olmaz. Bugün varım, yarın birden yok olurum. Dokunma bana, kapanmamış yaralarla doluyum. Canımı acıtma, bir yara da sen açma gülüm. Sevme beni, yoğun duygularımla kaybolursun. Tutuştururum. İsteme beni, yasaklarla boğuşursun. Engellerle doluyum. Çözmeye çalışma sakın gülüm. Seninle karışır, iyice kördüğüm olurum. Anlama beni, ben kendimi anlarım. Ben böyle de mutluyum. Aşkı yaşatmamı isteme asla. Ben aşka yıllardır inanmıyorum. Güveniyorsan kendine inandır beni, aşkın varlığına. Sonucunda öyle bir aşk yaşatırım ki sana, vazgeçemezsin. Tutkun olurum gülüm. Yıkabilirsen duvarlarımı, sakın bırakma beni. Tüm tutkularım ve gücümün arkasında hala minik bir çocuğum. Büyütemezsen kaybolurum gülüm.